Ne o kızım? İstanbul'a mı yerleşeceksin ha?
O da olur inşallah bir gün.
Bak sana söyleyeyim, bu kızın niyeti farklı.
Yok öyle İstanbul filan. Ben kızımı yakına verdim diye sevinirken o gözlerini uzaklara dikmiş bile ha?
Ya ben seni hiç bırakıp gidebilir miyim anne? Gidersek biz hep beraber gideriz.
Hadi soğutma dayı.
Pazartesi günü mahkeme var. Akşamına burada oluruz. Bu demek oluyor ki 2 gece yalnız.
Ayol ben çocuk muyum?
Zaten Veli abilere de söyledim. Arada sırada kollayacaklar <laughs> seni.
Ay Allah'ım yarabbim.
Hem bakarsın biz de Hakan'ı da Deniz'i de alır öyle döneriz.
Aslında hepimiz için en hayırlısı o olur yavrum.
Ya çocuğu gönderene kadar göbeğimiz çatladı. Sizin söylediğiniz lafa bakın.
Ben bu çocuğun kazandığı bursun altında anasının parmağı var diyorum. Bak buraya da yazıyorum. Sonra beni de dedi dersiniz.
Ya o zaman da söylemiştin de biraz saçma be annem.
Sıdıka Hanım'dan 100 yılın komplo teorisi. <laughs> Sen çok yaşa be.
Siz bir annenin çocukları için neler yapabileceğini bilmiyorsunuz.
Ya üf, akıl var mantık var Allah aşkına ya. Olur mu öyle şey?
Akıl var da mantık pek yok. Mevzu da zaten bu. Anlamıyorsunuz. Çünkü siz evlat sahibi değilsiniz. Çoluğa çorbaya karışınca göreceksiniz ne olacağını. Çok farklı düşüneceksiniz o zaman.
İşte bak kendi ağzınla söyledin. Ben ne evleneceğim ya? Evlenip paranoyak mı olacağım Allah Allah. Siz adamı var ya deli edersiniz deli.
Aman ister evlen ister evlenme. Ben zaten karışmıyorum ki size artık. İkinize birden. Bir kere aklıma gelmiyor sizin işlerinize.
Abi geç kalıyoruz.
Tamam bu bir tane şunu yiyeyim.
Boşuna uğraşıyorsun. Deniz'in velayetini alacağım ve sen buna engel olamayacaksın. Mahkemede görüşürüz Hakan.
Sevgili babam. Olmaz. Hiç gerçekçi değil. Ben hiç böyle demem ona. Babacığım. Bu da değil. Çok çocuksu. Canım babama. Yok. Ne öyle? Hediye üstü etiket yazısı gibi. Of. Başlıkta takıldım kaldım. Ben nasıl yazacağım bu mektubu ya?
Bir sorun mu var?
Evet. Ödevim.
Yardım etsem?
Bir mektup yazmam lazım. En sevdiğiniz kişiye yazın dedi.
<laughs> Ne oldu? Yazacağın kişiye mi karar veremedin yoksa?
Ya baba benimle dalga geçme. Seni yazacağımı biliyorsun.
Ama daha en başında takıldım.
Takıldığın yer hitap mı?
Evet, aslında ben onu başlık zannediyordum ama öğretmen mektupta başlık olmaz, hitap olur dedi.
Sanırım sorunu anladım. Sen normalde beni nasıl çağırırsın?
Babam diye.
İşte bulduk. Hitap bu. Çıktı hemen, gördün mü?
Ha, haklısın.
Haklıyım tabii. Kesinlikle.
En zor kısmı çözdük. Aferin sana.
Sağ ol, teşekkür ederim. Madem en zor kısmı çözdük, o zaman yarın sabah bu mektuba devam edersin. Uyuyalım, uyku vakti.
Değil mi ya? Başlık çıktı. Gerisi kolay.
Başlık değil oğlum. Hitap, hitap. <laughs> Dur. Kapatıyorum. Haydi bakalım. Gel bana. Gel babişe. Oh.
Sen sevdin bu İstanbul'u. Şu otogar manzarasına bile böyle bakıyorsan kim bilir Boğaz'ı görünce neler yapacaksın merak ediyorum.
Ben de.
Bir şey söyleyeceğim. Servisin kalkmasına daha var. İki çay daha alır mıyız?
Olur.
Biz iki çay daha alabilir miyiz?
Şimdi bu hakim sorarsa bana nasıl bilirsin bu adamı diye ne diyeceğim?
Nasıl bilirsin? <laughs> Cenaze mi bu ya? Mahkeme.
Tamam da Hakan yalan söyledi ya bana. Karım öldü diye. İşte şimdi onu söylersem Hakan'ı yalancı durumuna düşürmüş olacağım. Ama söylemezsem de mahkemeye yalan söylemiş olacağım.
Ya canım rahat ol ya. Bu zaten ilk mahkeme. Hakimden başka kimse konuşmayacaktır.
Olsun, biz yine hazırlıklı olalım.
Ya zaten konuşacak biri varsa o da benim. Ben bütün hikayeye vakıfım.
Ay vakıfmış. Hem yalan söyleyin hem de sonra böyle vakıfım falan diye bir de hava atıyorsun ha.
Tabii tabii. Hakan'la Deniz de çok sevinecek bizim geldiğimize. Hı hı. Hem Reyhan geliyor falan demedim ha ona.
Ya iyi yapmışsın. Şaşırtmayı severim.
Öyle mi? Ben niye bilmiyorum bu huylarını senin? Heh. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Efendim?
Misafirleriniz var Hakan Bey, aşağıda sizi bekliyorlar.
Tamam, geliyorum.
Kim aradı?
Hadi 5 dakikaya aşağı ineceğiz. Hazırlan. Bizi bekliyor misafirler.
Ya neden 5 dakika? Kim bekliyor ki?
Hadi. Hadi, hadi.
Ah, teşekkürler.
Sağ olun.
Ne diyorsun, kalır mıyız burada?
Yani biraz harap bir yer ama.
O zaman annemin dediğini yapalım. Ben seni Fatma teyzelere bırakayım.
Yok, yok hiç gerek yok. Sen nereye ben oraya kalırım ben burada.
Hakan nereye ben oraya demiyor da.
Abi.
Hop!
Kardeşim. Reyhan. Canım benim. Hoş geldin.
Takıldım abimin peşine geldim ben de.
Çok iyi etmişsin. İyi ki geldin. Deniz de çok sevinecek. <laughs> Kardeşim ya.
Nerede o?
Gelir şimdi yukarıda.
Çay?
Siz kahvaltı yaptınız mı?
Oo çok oldu. O zaman bir oda ayarlayalım da şu valizden bir kurtulalım ya.
Tamam, şey yapalım.
Evet evet ben de üstümü bir değiştireyim.
Süper.
Hı hı.
Reyhan abla!
Deniz! Oh benim bir tanem. Oh! Gel bakayım bir sana. Ay çok büyümüşsün ya. Gel buraya. Oh.
Ya biraz da bana bırak ya. Hadi.
Ya dur dur ya. Oh.
Gel buraya gel, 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 gel. Gel.
Çok özlemişim.
Ya hele biz. Hadi bakalım. Bu böyle olmayacak. Topla pılını pırtını, Bozburun'a gidiyoruz.
Sahi mi?
Ne lan hiç sevinmişe benzemiyorsun. Yoksa gelmeyecek misin bizimle?
Abi ya. Yapmasana şöyle şakalar. Ne desin şimdi çocuk? Aklını karıştırıyorsun.
Yok be yok. Biz seni çok özledik. O yüzden geldik.
Hoş geldiniz.
Yakışıklım benim.
Bir tanem.